Selam ballar. Bu benim Bilgentolis ben uykulara doyamadım isimli suratım. Sabah kaçta kalktık biz anne? Annemle beraber kalktık da. 7 miydi? 7 gibiydi ben. En azından ben 7 gibi kalktım. Annem odama geldi. Oturduk biraz sohbet ettik. Sonra uyanmaya karar verdik. Sonra sağ olsun bu fıstık elleriyle muhteşem bir kahvaltı hazırladı. Ben de onları löp löp yuttum. Sonra bir uyku bastırdı beni. <laughs> Gittim yattım. Yani tabii hemen sonrasında değil, kanımı falan aldım. O ölçümlerimi bilmem ne yapmak için bekledim. Bu esnada <laughs> Müge Anlı izledik beraber anne kız. <laughs> Manyak manyak yorumlar yapa yapa ona. Sonra gittim yattım. Uyumuşum ve saat 1.30. 1.30'da kalktım. Bu esnada telefonum 50 kere çaldı. Ben de inat edip telefonumu açmadım. Her kim, yani baktım hani arayan kim diye, klinikten arıyorlar. Benim de bizim klinik yani 70 kere mesaj atıp 50 kere aramasıyla meşhur her gün. Sürekli randevularımı hatırlatıyorlar. Ama bir randevuyu abartmıyorum. Belki en az 3-4 kere mesajla 4-5 kere de arayarak hatırlatıyorlar. Artık bu günler, yani günlerdir, aylardır benim klişe olduğu için bilerek açmadım. Tamam, bunlar dedim gene şey yapar. Telefonu açmadım. Ve telefonuma bir mesaj gelmiş. Telesekreterime bir mesaj gelmiş. Kadın şey diyor. Sizin, bu arada bunu söyleyen kadın Meksikalı ve İngilizcesi çok iyi değil. O yüzden anladığım kadarını söylüyorum size. Sanırım bana şey demeye çalışıyor. <clears throat> Sizin doktorunuz doğum tarihiniz olarak ayın 29'u yapmak istiyor. 29'unda almak istiyor. Hani dün demiştim ya 30'u diye. Uygun mudur demeye çalışıyor. İşte şu numaradan beni geri arayın dedi. Kadını geri aradım, ulaşamadım. Bu esnada Charlie'ye mesaj attım. Senin için uygun mu 29'u, yani 30 yerine 29 olsa diye. Şimdi Charlie'den cevap bekliyorum. Kadından bir arama vesaire bekliyorum. Ve doktorumun niye 29'u olsun istediğini merak ediyorum. Çünkü biz dün konuşurken o demişti bana 30 o uygun mudur diye ama kesin bir tarih vermemişti. Hani cuma günü kesinleştiririz demişti. Ve ben sanırım 30'unda hastanedeyim demişti. Daha önce söylemiştim, bu doktorlar bizim sürekli değişiyor. Yani ben bugüne kadar 1, 2, 3, 4, sanırım 4 ya da 5 ayrı doktor gördüm orada. Bizim klinikle ve hastaneyle ortak çalışan. Ve benim en en sevdiğim doktor ayrı. Ama o doktoru bayağıdır görmüyorum. O doktordan sonra bu doktor da olabilir. Çünkü bunu da bayağı sık görmüyor özellikle son haftalarda. Ve ilgili sorularıma cevap veriyor. Güler yüzlü. Yani hani bu kadın doğumuma girse benim için sorun olmaz. Bana daha önce şey demişlerdi. Yani büyük ihtimal bizlerden biri olacak ama senin doğurduğun gününe göre daha önce hiç görmediğim bir doktor da olabilir demişti. Ve ben açıkçası daha önce hiç görmediğim bir doktor olsun istemiyorum. Yani tabii ki sonuçta o da bir doktor. Yani hiç görmediğim bir insan da olsa bir doktor. Ve kendimi güvende hissetmem anlamında söylemiyorum. Ve olursa da olur, dünyanın sonu değil, tutup hastaneyi yıkmam yani. Ama Bir şekilde senin durumunu bilen ve hani daha önce gördüğün, soru alışverişinde bulunduğun, senin vakanı bilen birisiyle olduğunda kendimi daha iyi hissedeceğim tabii ki. O yüzden bu kadın olacak sanırım <clears throat> ve sanırım yani öyle tahmin ediyorum 29'unda almak isteme sebebi de o. Çünkü şey diyordu, 30 uygun mudur? Büyük ihtimal 30'unda ben o gün hastanede olacağım diyordu. Belki kendisi son anda bir şey olmuştur ve 30'unda olmayacağını öğrenince 29 olsun demiştir. Onu tam anlamış değilim. Ama <clears throat> böyle. Dediğim gibi o zamana kadar bebek kendisi gelmezse zaten. Birçoklarını şey demiş işte genelde hani açılma olduktan hemen sonra çocuklar birkaç gün içinde geliyor demiş. Daha önce hiç doğurmadım, bilmiyorum. <laughs> Benim internetten araştırdığım kadarıyla hani açılma olması hemen doğum olacak demek değil. Yani birkaç santim açılmayla haftalar geçiren insanlar var. Ama tabii her hamilelik farklı, herkesin bünyesi farklı. O yüzden bilemiyorum yani bilir kişi gibi konuşmak istemiyorum. Bekleyip göreceğiz ama öyle ya da böyle. Zaten yani bir şekilde yakında bu çocuk doğacak. Ama kendi kendine. Ama bizim onu doğurtmamızla, onların beni doğurtması daha doğrusu doğacak. Gün sayıyoruz artık. Çok mutluyum. Çok korkuyorum. İnanamıyorum. Annem bile şey ki annem hani hadi artık doğur falan diyen insan o bile şey diyor. Yani nasıl hani bir artık tarihte olunca gözümüzün önünde çok garip geliyor. Ve artık ben öyle bir şey ki yani sanki ben ömrüm boyunca böyle hamile kalacakmışım gibi bir his vardı içimde. Yani nasıl yani bu evde bir çocuk nasıl olabilir? Şu an ben aklım almıyor. Nasıl ben kucağımda bir canlıyla geleceğim buraya. Ağlayan, sızlayan, tamamen bana bağımlı, bana muhtaç.
Çok tatlı bir duygu. Süper.
İnşallah öyledir. Çok tatlı bir duygu ama süper diyor annem. Ben o kadar karışık duygular hissediyorum ki şu an. Anlatamıyorum yani. Ama anneme falan sorma. Daha doğrusu doktorum, anneme kime sorarsam sorayım. Yaşadığım duyguların çok normal olduğunu, doğum öncesi hemen hemen bütün annelerin böyle hissettiğini söylüyor. Çünkü ben yani şu an karnımda, resmen şu an karnımda hareket ettiğini hissediyorum. Ve onu taşıyorum aylardır. Ve mesela dün bunu fark ettim. Dün doktor dediğinde işte hani <laughs> ölüm bölüm deyince doktor beynimden vurulmuşa dönünce anladım. Yani şu an onu kaybetme düşüncesi, onun varlığını hemen arkadan Allah korusun varlığının bir şekilde son bulması düşüncesi inanılmaz korkutucu benim için. Ama bazen diyordum kendi kendime ya hala yani ben hazır mıyım? Ulan hazırlığı mı kalmış? Ağzın karnın burnuna doğdu doğacak yani. Ama ben kendimi hala hazır hissetmiyorum. Hem çok hazır hissediyorum. Hamilelik bitsin doğurayım artık diye, hem de hiç hazır hissetmiyorum. Ve bunu söylediğimde herkes bunun çok normal olduğunu, çocuğumu kucağıma alana kadar ki hatta bazıları için aldıktan böyle birkaç hafta sonraya kadar bile, çünkü bir lohusalık depresyonu yaşayanlar oluyormuş vesaire.
Kafa karışıklığı olabileceğini falan söylüyorlar. Çünkü mesela filmlerde gördüğümüz, internet annelerinde gördüğümüz, duyduğumuz hep şey böyle rahmime düştüğü andan itibaren ona taptım. İşte anneydim ben artık, annelik duygusunu yaşamıştım falan. Ben kendim <laughs> yalan diye bak.
Yalan.
Ben kendime öyle bir annelik duygusu hissetmiyorum. Ve bu tabii ki bebeğimi sevmiyorum demek değil. Anlatamıyorum. Biliyorum içinizde bunu böyle algılayacak olanlar ve ileride bana karşı kullanacak olanlar var. Çünkü daha önce bunu duydum. İnsan hamileyim diye bir sevinir. İnsan bir mutlu olur. Bunları daha önce duydum diye açıklıyorum şu an. Her ne kadar ben ne dersem diyeyim bunları duyacağımı biliyorum ama hep dürüst oldum size karşı. Şimdi dürüst olacağım. Yani şu an yaşadığım duygular o kadar karma karışık ki böyle bir çocuğum doğsun bir öpeyim böyle aşkından ziyade ben ne yaptım, ne yapıyorum, ne yapacağım, nasıl olacak, sürekli ağlayan bir çocuk bakabilecek miyim duyguları yaşıyorum şu an daha daha çok. Böyle yani nasıl desem çok istiyorum bir yandan bunu çılgınca, bir yandan da şu an en çok hissettiğim şey korku. Bütün duygulardan daha çok hissettiğim şey korku ve böyle bir tedirginlik yani. Nasıl olacak, nasıl edecek, nasıl yapacağım? Uf, doğduğumda tamamen sağlıklı mı olacak, her şey yolunda mı olacak?
Şimdi.
İnşallah annemin de dediği gibi. Çok karışık duygular içerisindeyim. Bir yandan içim içime sığmıyor, delirecek gibiyim. Düşüncesi bile delirtecek gibi oluyor beni. Neyse, hepsini göreceğiz, yaşayıp göreceğiz. Yani şu an anlamıyorum. Şu an anlayamıyorum o hisleri ama doğunca göreceğiz.
Kucağına aldığın an anlarsın.
Herkes öyle diyor.
Yani.
Kucağına aldığın an bambaşka bir his diyorlar. Ben şunu biliyorum. Bak ben çok böyle çocuk falan seven bir insan değilim. Yani başkasının çocuklarını da böyle aman aman. Hani kimileri bebek falan çok sever. Mesela annem sever. Ben öyle çok aman aman bebek seven bir insan değilim. Tanemi kucağıma aldığımda o hissi anlatamam size. O kadar güzeldi, o kadar tatlıydı. Böyle onu ciğerimin içine sokasım geliyordu. Hiç kucağımdan indirmeyesim geliyordu tanemi. Ve yani böyle sanki kendim doğurmuşum gibi aşıktım yani ve hala aşığım taneme. Ve tanem benim yeğenim.
Ve doğduğu zaman da sıçan yavrusu gibi kapkara bir şeydi.
Ya annem diyor doğduğunda çok çirkin diyor. Bana aşırı tatlı geliyor. Bugün videolarına bakıyoruz. Beraber telefondan videolardan seviyoruz tanemi. Ben alışığım bu duyguya. Şimdi Mine Hanım da yavaş yavaş alışmaya başlıyor hisse. Bana o kadar tatlı bir bebek gibi geliyor ki ya yeni doğan bebek güzel mi olur? Ama bana inanılmaz güzel geliyor. Annem şimdi diyor hiç güzel değilmiş doğduğunda diyor. Nasıl bir anneanneyse. Şu anki halinin daha tatlı olduğunu düşün.
Babaanneyim ben anne.
Ay babaannesin sen. Dıklı dıklı. Seni anneanne yapacağım ben. Hiç merak etme. Çok yakın.
Ama ben tanemin hala bile <coughs> doğduğundaki videolarına bak, minicik ağzı hokka gibi böyle ufacıcık tatlı saf saf böyle onun aptal bir bakışı var böyle aptal aptal.
Ama şimdiki hali daha güzel olduğu için ben de mesela o zaman da çok seviyordum.
Şimdiki haline yeremediğim için videoda şimdi bir öpsem koklasam bir ısırsam ben şimdi anlardım ama olmayınca.
Olur.
Sözün özü. Tanemi kucağıma aldığımda yaşadığım hisler çok farklıydı. Eğer çocuğunu, ki muhtemelen çocuğunu aldığındaki hisler daha da farklıdır herhalde. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Ama çok garip hisler içerisindeyim. Karma karışık duygular. Her neyse. Mesela Charlie aşırı heyecanlı, aşırı mutlu. Ama Charlie, hep söylüyorum, Charlie doğurmayacak. Ben doğuracağım. <laughs> Doğal olarak benim korkmam normal sanırım. Bir aklım diyor ki çok normal olduğunu düşünüyorum bu dünya düşüncenin. Dünyada kaç? 6 milyar mı insan var? <sighs> Milyarlarca insan doğdu, doğurdu. Milyar, bunun başka bir yolu yok yani. Milyarlarca kadın bunu yaşadı. Bir aklım, mesela sizden duyuyorum. Bana öyle mesajlar atanlar var içinizde. Artık beni şu masada öldürsünler istedim. O kadar canım yandı. O kadar dayanamadım ki doktora beni öldürün, beni kesin dedim. Öldüm öldüm dirildim. 3 gün ağrı çektim. Bayılmışım, şöyle olmuş böyle olmuş. Bunları da bana anlatanlar var. Teşekkür ederim. Yani <laughs> korkuyorum. Korkuyorum. Ama bir yandan ama herkesin, bütün iyi ya da kötü doğum hikayesi anlatan herkesin söylediği tek şey, kucağına aldığın anda unutuyorsun. Ve şöyle düşünüyorum. Bazı insanlar var. 4 tane 5 tane doğuruyor. Herhalde bu kadar korkunç bir şey olsaydı 4-5 tane tekrar tekrar doğurmazlardı. Kaldı ki epidural diye bir şey var gerekirse. Bilmiyorum. Kısmet. Şu an hala normal doğum görünüyor. Hala bana çatır çatır bu çocuğu <laughs> doğurtmaya çalışacaklar. Eğer doğurabilirsem. Son ana kadar bir komplikasyon olmazsa ya da doğum esnasında bir komplikasyon olmazsa. Yani şu da sinir bozucu olur. Sen oraya yatmışsın 10 saat 15 saat sancı çekiyorsun. Belki bir gün. Örnek veriyorum. Yani duruma göre değişebiliyor çünkü. Çocuk gelmiyor. Ondan sonra sen artık bitmişsin, perperişansın. Haydi sana sezaryen alacağız deyince insan bir lanet ya der herhalde yani. Hani ben bu kadar çektim bari normal de olsaydı deyip. Yani hem normal doğumun acısını çekip hem de sezaryen olunca herhalde insan bir öf der ama bilmiyorum. Neyse. Her gün olduğu gibi tam 11-12 olmak üzere dakikadır. Doğum, bebek laflarını dinliyorsunuz. Bu kanal nereye gidiyor? Bu arada bana çok ısrarla sürekli Akasya Ana'yı tavsiye edenleriniz var. Hiç bugüne kadar buradan cevap vermemişim. Şimdi veriyorum. Kendisinden haberdarım. Videolarından da haberdarım. Teşekkür ederim tavsiyeleriniz için. Onun dışında bugün bir ara tabletten açacağım. Hem bugünkü hem dünkü videoyu. Oradan sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Çünkü soru soruyorsunuz. Ayıp olmasın onlara. Otur cevap ver Bilgencim. Annem kısır yaptı. Şimdi gidip ondan azıcık yiyeceğim. Çok yememem lazım. Azıcık böyle küçük bir kase ondan yutacağım.
Böyle evdeyiz. Sakin bir gün geçiriyoruz. Yapmamız gereken bir iş yok. Benim odamı toplamam lazım. Artık bebek geliyorsa. Çünkü o da...
Biraz sonra doğum sancısı başlar da doktora gidersek o zaman değişir.
Evet. Biraz sonra doğum sancısı başlarda gider miyiz?
Belli mi olur? Her an her şey olur.
Sanmıyorum ama. Yani belli de olmaz. Aa bak şeyi mesela dün psikolojik de olabilir. Şimdi kadın bana dedi ya senin şu kadar açılman var. Ay bu bebek çok aşağıda falan filan. Bana sordu çok ciddi bir baskı hissediyor musun diye. Hayır demiştim ona. Fakat dün özellikle yatarken yani yatakta daha önce defalarca kez söyledim bunu. Resmen sırt üstü dönmüş bir kaplumbağa gibiyim. Ayağa kalkmak imkansız. Sırt üstü yattığımda. Zaten sırt üstü yatamıyorum da demek istediğim yanlardan sırt, hani <laughs> diyelim ki sağ tarafıma yatıyorum. Sola dönmeye çalışıyorum. Bir sırt üstü geliyorsun ondan sonra dönüyorsun ya. O sırt üstü geldiğimde ciddi bir baskı hissediyorum. Onun dışında hafif bir baskı da hissediyorum. <laughs> Ya böyle konuşurken bir yandan kendimi çok garip hissediyorum da artık neyse herkes alıştı. Bir şey var derler. <laughs> Hamile yürüyüşü gerçeği. Artık böyle çok doğuma yakın kadınların yürüyüşü bile değişirmiş ve resmen böyle çocuğu çıktı çıkacak gibi hissedermişsiniz. Bende o yürüyüş yok ve öyle bir his de yok. O yüzden benim mantığıma göre çocuğun çok aşağıda olması o demektir diye düşünüyorum. Bende öyle bir his yok. Benim yürüyüşümde bir anormallik var mı? Hani, tabii ki yavaş yürüyorum ister istemez. Çok hızlı yürüyemiyorum ama hani böyle bir hamile yürüyüşü vardır ya böyle. O yok bende henüz. Öyle bir his de yok. Ama böyle bir baskı, hafif baskı var. Belki biraz daha bilmiyorum. Her neyse. Her neyse. Şimdi kısırımı yiyeyim. Kısır yiyeyim. Banyonun ovulması lazım. Banyo dediğim de klozetle elimizi yıkadığımız zımbırtın. Ay bak. Yavrum senden bahsettiğimizi nasıl anlıyorsun? Klozetle o ellerimizi yıkadığımız şey küvet ovamayacağım şu an hiç.
Ben yaparım, sen ne yapacaksın şimdi?
Ovuveririm, bir şey olmaz. Hem doğururum. Doğurmama yardımcı olur.
Ha, <laughs> o zaman halıları da sil, koltuk da sil.
Onları ovayım. Ay bu da bana hiçbir şey yaptırmasın. Ben yapayım ben yapayım. Hiçbir şey yapmıyorum çünkü son zamanlarda cidden. Onların ikisini bir ovayım. Bir de belki yürüyüşe çıkacağız bugün annemle. Çünkü dün demiştim biraz yürüyelim mi diye. Şöyle bizim buralarda bir 20-25 dakika bile yürüsek. Sonra bir iki merdiven inip çıkacağım. Bugünün sporu tamamlanmış olacak. Böyle.
Benim korkularımı da söyle. Sen ah dediğin zaman hemen doğruyormuş gibi.
Ay Allah'ım evet anneme sorsanız hemen en ufak bir şey oluyor. Yani en ufak bir ses yapayım, bir şey yapayım. Ne oldu? Bir şey mi var? Doğruyor musun? İyi misin? Kötü müsün? İyiyim diyorum. Dün biraz kendimi bayağı kötü hissetmiştim. Böyle daralmışım. Bu arada dün bana bir ateşler bastı. Akşam kaçtı? 10 mu 11 mi ne? Evin kapısını açtım. Ayağımda terlik var zaten çorap falan giymiyorum. Çorapları çıkardım. Nasıl sıcak?
Çok sıcakladım yani. Bir takipçim sormuş sizin evin kapısı hep açık mı diye. Hayır, hatta şu an kapalı. Sıcak olduğunda kapıyı açıyoruz. Bir de bizim dış kapımız da olduğu için demir kapı, onu kilitleyip burayı açınca efil efil esiyor. Mutfak penceresi açık. Burası açık. Karşıdan esiyor. Bugün hava kapalı ve biraz serin diyeceğim de serin havada böyleyim ve şu an en ufak üşüyor musun sen anne? Annem de kısa kolluyla oturuyor. Üşümüyoruz yani. Yalnız dün bayağı sıcaktı. O yüzden kapımız açıktı. Yani hava soğuk olmayınca yapacak bir şey yok. Kapıyı ve sıcak olunca <laughs> kapıyı açıyoruz.
Türkiye'nin ilkbaharı gibi burası.
<laughs> Türkiye'nin ilkbaharı gibiymiş burası. Anatolia geldiğinde nasıl olacak bilmiyorum. Isıtıcımız var. Yani mesela şu an Anatolia burada olsaydı herhalde ısıtıcıyı açmazdım. Çünkü ısıtıcılık hava yok. Hep derler ya siz ne giyiyorsanız çocuğa da bir kat ondan fazla giydirin diye. Tutup da kısa kolluyla dolaşmazdı evde ama <clears throat> üstüne bir şey daha alırdık. Yani uzun kollu o bodylerinden falan herhalde birini giyiyor olurdu. Belki üstüne bir de yelek giyiyor olurdu ama hususi ısıtıcı açmazdım.
Isıtıcıya gerek olmaz bu havada.
Belki pencere kapatırdım. Ben bir de dün gece bizim odanın penceresi açık yattım. Nasıl bir yanıksam. Benim şu aralar fazla yanıklığım şeyden. Yani hamilelikten bence bu kadar değilim normalde de. Ama mesela sen yatarken yorgan falan seriyor musun üstüne?
Yani yarı yarı oldu, tam değil.
Ki yorgan ince bir yorgan. Annem yorganla yatıyor ama mesela ben de Charlie dün odamızın penceresi açık. Kapısı açık. Karşımız hemen banyo. Banyonun penceresi açık. Ben hani belki biraz eser diye düşündüm. Tişörtlü mişörtlü böyle ve yorgansız uyuduk. Yani <clears throat> hava soğuk değil. Hava soğuk olsa manyak mıyım? Niye böyle bir şey yapayım? Mesela 2 gün önce bayağı soğuktu. Hırka falan giyiyordum. Böyle. Neyse gideyim kısır yiyeyim ayol. Çok konuştum. Ay size şunu göstereyim, ondan sonra kısırımı yiyeyim. Aa dur ama şu an gösterecek şey de değil. Gösterecek şey de olunca göstereyim. Az önce göstereceğim buydu işte size. Anatolia'ya bir tane yelek, bir tane ne derler?
Süveter gibi.
Süeter gibi bir şey ördük. Oh, annem çayını höpürdetiyor arkada. <laughs> Bunu da taneme örüyoruz. Yani ben örüyorum daha doğrusu. Çünkü Anatolia'nın doğumuna kadar gitmeden taneme bir şey örmek istedim. Doğduktan sonra oturup örgü örebileceğimi sanmıyorum. Rengi çok tatlı. Bunu ona örüyoruz. Bir yandan da anne kız Haktan Aydoğan'ın videosunu izliyoruz. Bana tavsiye etmiştiniz UFO'larla ilgili çok güvenilir vesaire diye. Merak ettik kimdir nedir. Onun videolarına bakıyoruz.
Bunda şey
Çekeyim mi seni?
fark etmez. Bu da Anatolia'nın yeleğinin şey ne o?
Hı, ne yiyorsun? <laughs>
Kaynanan yaptı
Muzlu ekmekten mi? Ve çay.
gibi.
Hı.
Değişik bir şey. Evet, bir de çay.
Bu da Anatolia'nın yeleği olacak.
Evet, annem Anatolia'ya yelek örüyor.
Yeleğin arkası.
Yeleğin arkası. Peki oturduk yani sözün özü ana kız örgü yapıyoruz. Bir yandan da kim neydi adı? Haktan Aydoğan'ı izliyoruz.
İlk defa da bir şeyi birlikte izliyoruz.
Evet, olur mu ya? Dün Müge'yi izledik.
Ha Müge, evet.
Anneyi izleyecektik. Ben dün Anne dizisinin ilk bölümünü izledim. Ağlaya, çıldıra, hüngür hüngür, saçım başımı yola yola. Bugün annem izlemek istemedi benimle beraber. O yüzden bunu izleyeceğiz.
Hayır, bir insan bu kadar kendini işkence eder.
<laughs> Onu izledim gece 1'e kadar ağla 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 parçalaya parçalaya kendimi burada. Ruh hastasıyım ben. Okey. Size şunu göstermek zorundayım.
Arabaya.
Şuradaki adamı görün ve köpeği görün.
Tamam anlat.
Aramızda 100 metre var ve köpek bağlı. Ama annem burada, <laughs> hayır anlatacağım.
Tamam.
<laughs> Hiç bana tamam tamam deme. Annem burada kafayı yiyor. <gasps> Köpek dedi. Dedim ne var? Sandım açıkta. Birincisi köpeği göremedim bile, o kadar uzaktı. İkincisi köpek bağlı. Ama annem bağlı olmadığını iddia ediyor.
Ben ipini görmemiştim. İpi de kırmızıymış yani.
İp. <laughs> Harbiden yani tasması kırmızı hayvanın.
Yani bir de şey olsa hani böyle soluk bir renk olsa bir görürdük ama.
Görmemiş. Arada 100 metre var ve bağlı köpek. Böyle bir durum.
Yani adam yani.
Sen buraya gel. Çünkü beware of dog yazıyor. Köpeğe dikkat edin yazıyor. Şimdi havlar bak orada. Havlar mavlar kalpten gidersin.
Tamam.
Sonra al başına belayı.
Tamam.
Anneciğim köpektir bu, havlayabilirdi ama havlamadı diyor. Dur.
Dur, <laughs> iftira avlatma.
<laughs> İttir diyor bak, ben demiyorum. Kendisi diyor.
İyi de köpeğe it diyorlar, it diyorlar, köpek diyorlar yani.
İttir. Köpektir. Köpektir. Huyu belli olmaz.
Başka onun Türkçesi var mı?
Havlar. Yani sonra.
Ah, yavaş nefes nefese.
Ha, ben size niye bu videoyu açtım? Biz şu an sözde yürüyüş yapıyoruz.
Ama ben nefes nefese.
Yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
Bugün itibariyle 38 haftalık ben hamileyim. Bu ise değil. Tamam, şöyle bir gerçek var. O 53 yaşında, ben 33 yaşındayım. Biliyorsunuz doktorum yürümemi istiyor. Ben de yürüyeceğim.
Ama doktor diyor ki annenizi yanınıza almayın. Ne o?
Geldik mi diye baktım da bir sokağımız daha varmış. Bir dakika şuna basalım. Her neyse, okey. Yürüyüş yapacağız. Anneme 50 kere çabuk çabuk demek zorunda kaldım. O kadar yavaş yürüyor ki. Ya dedim ben doğuracağım. Sen niye yavaş yürüyorsun? Hadi tamam. Diyor da diyor yani yetişemiyorum falan filan diyor. Eyvallah. Bir şey demiyorum.
Ay.
Ben dedim ki ben tek başıma çıkar yürürüm. Hayır, seni tek başına yürütmem. Bir şey olur, bir şey olur.
İyi de karnı burada doğum yapacak bir kadın tek başına çıkartılır mısın?
Tek başıma yürüyemedim yetmezmiş gibi. Şimdi de müthiş yavaş yürümek zorundayım.
Aşk olsun Bilge.
Kurban olurum, nasıl nefes nefese.
Şikayetim var. Tamam ben Türkiye'ye dönüyorum bak bu şikayet.
Hemen Türkiye'yi postalıyoruz. Aslında geçebilirmişiz.
Ama ne güzel elimde koz var.
Evet. Türkiye kozu var.
Evet.
Nasıl kullanıyorum ama? <laughs> Güzel.
Çok güzel. Yalnız aşırı
Heh, dur bekle.
güzelim gene. Havada yağmur, bugün yağmur yağacak gibi.
Evet, sıkıntılı bir hava var. Ben bunu boşuna giydim üstüne.
Sıkıntı. Bak sıcak, ben sana sıcak değil mi?
Evet.
Ben sana dedim. Gel.
Bize mi yeşil yandı?
Yep. Thank you.
Ya onlar niye geçiyor?
You're so kind.
Onlar niye geçiyor bize yeşil yandı?
Gerizekalı it. İt olduğu için geçiyor. Ben de ona şey yaptım. Kinaye yaptım. Teşekkür ederim çok kibarsın diye.
Ha.
Biz geçeceğiz, önümüzden attı. İt.
Yani içmiyorsek <laughs> köpeklere söyleme.
Gerizekalı. <laughs> Sapıttım ben de. Yolu geçirdik mi ne yaptık?
Karar ver istersen.
Vır vır vır. Allah, burada da köpek var.
Hı.
Şöyle geçelim biz.
Tamam.
Bak seni ne kadar düşünüyorum.
Tamam, biliyorum.
<laughs> Bıktım bu köpeklerden de.
Yolun ortasına git. Sadece havlar o ama değil mi? Dışarı çıkamaz.
Nasıl tatlı. Sadece havlar olmadı mı diyor.
Hayır hayır, yani demir olduğu için diyorum.
Evet anneciğim, sadece havlar. Kıyamam, korkuyor işte ya. Annemin de şansına burada her yerde köpek yani insanlar köpek besliyorlar.
Baksana kocaman.
Evet bu biraz oha yalnız köpek de bizimle kafayı bozdu.
Ha. Vallahi evet.
Anneciğim ezileceksin. Bir yandan köpeğe bakıyorum. Çıkar mı kar. Bir yandan anneme bakıyorum, arabaların üstüne üstüne gidiyor.
Ay niye o böyle şey atlar matlar o çıkar mı çıkar ya.
Evet o köpekte atlayacak göz vardı. Bize baka baka zıplaya zıplaya geldi kenarlara.
Vardı vallahi.
Böyle işte.
Allah korusun var ya.
Ben bunu çocuğum gibi korumak zorundayım.
Köpekten korktuğuma mı üzüleyim? Sen hamilesin.
Köpekten korktuğuna değil de ezileceğine üzül. Dikkat et kendine.
Ya, tamam.
Yollara atlıyor. Kenardan geçemiyoruz şu an. Annemin fobisinden ötürü. Dönüşte karşı taraftan geçelim diyeceğim. Orada da evler var. Yapacak bir şey yok.
Tamam, Emre atladı.
Neyle? <laughs> Annem rahat.
<laughs>
Deminden beri köpek korkusuyla yürüdük. Onu bırak. Ben...
Bir daha hiçbir kuvvet beni Arap markete yürütmez.
Evet. <laughs> Fark ettim.
<laughs> Yürü.
Bir ara tam şeyin arasında kaldık.
Köpek korkusu.
İki tane izbandut gibi köpek bir tarafta. İki tane öbür tarafta. Kaldık böyle aralarında bakıyoruz. Onlar da bize bakıyor. Annem korktu. Onu bırak. Anneyle dalga geçersen bu olur.
Evet.
Korku, yani abartma Bilgen. Bir şey abartma.
Evet. Evet, evet, evet. Söyle bakayım.
Korkunç olmasa da şu an kesinlikle çocuğu iyice hissediyorum aşağıda.
Hı. Bu akşam doğuma gidebilirsin.
Ve yani ben bir yarım saat daha böyle yürüsem sanırım doğururdum.
<laughs> Ama şu kelleyi indiririz.
Anne. <laughs> Çok fena.
<laughs>
Bu var ya, siz onun melek saf yüzünü görüyorsunuz.
Aynen.
Bu çok fena.
Bu saf yüzünün altında ne şeytan.
Yol boyu beni azarlaya azarlaya.
<laughs> Aşk olsun.
Ya hadi bırak aşk olsunmuş. Demedim mi sana beni çok azarlıyorsun diye, dedim mi demedim mi?
İyi. Sen de öyle de bakayım. Bak sancılar nasıl oluyor. Akşamı da kelle yemeden doğur.
<laughs> Bir de şey diyor.
<laughs>
Akşam diyor suyun gelirse <laughs> bize bir alo de.
Hayır.
Suyum gelecek ben bağıracağım.
Hayır.
Alo.
Hayır öyle değil ya. Haber ver anlamında söyledim.
Bir alo derim odadan odaya. Suyum gelecek bağıracağım. Alo. Sen anlarsın o zaman.
Hayır.
O bizim kodum. Alo de dedin. Ben annemin sözünü dinlemek zorundayım.
O değil de.
Bu kadın. Allah'ım yani ben bu Einstein gibi zekam.
Ben şu kelleyi hemen yapayım.
Benim zeka. <laughs> Kelle aldık şimdi kelle yapacak nasıl? <laughs> Şey diyor. Anne dedim ben galiba bugün doğurabilirim. İnşallah diyor. Dedim kelle yemeden doğurmam. Şey de aldık. Hırma hırma.
Evet.
Oh no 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 no.
<chuckles> Ne olmuş?
Hurma da olduk. Hurma da olduk. Omzumda kirli bir şey vardı.
He.
Ben temizimdir.
Yok canım. <chuckles> Ben burada.
Bıyırın enden kraliçem. Sana kraliçe mi desem? Kraliçe değil ama. Kraliçe.
O ne demek?
<laughs> Kraliçe.
Kötü demek mi? Tamam.
Ya bu çok tatlı, çok saf bir şey.
Tamam. Ben de Charlie'ye söyleyeceğim. Charlie kötüyü öğrenmiş, tamam mı? Böyle bir şey olunca kızınca anne Bilgen kötü diyor. Yani <chuckles> kötünün anlamını, normal anlamını biliyor galiba, değil mi?
Biliyor.
Hı.
Charlie ya ben de bir şeyler hatırlatabilirim.
<chuckles> Yok, hatırladım. <laughs>
Evet, bizim aramızda minik bir şifre var. Ay dikkat et annem, düşme.
Yok yok, sen kendine
Okey. Ay ben niye sizinle konuşacağım zaman hep ekranda bir yazı çıkıyor. He, 5'te hatırlatmam varmış. Okey, onu yapayım. Ben onu çoktan yaptım. Aptal telefon. Git. Ben yukarı attıkça gidiyor. Okey, şimdi bir merdiven çıkma yolculuğu yaşayacağız. Yalnız fena.
Gel biraz da balkonuna.
Belki bakarsınız. Balkon mu? <laughs> Ya bizim evde balkon yok. Anneme şey bugün. Bana şey diyor. Biz daha önce hiç bu Arap marketine yürümedik değil mi diyor. Yürüdük. Geçen gün videoyu bile çektik. Annem sen garip bir hayal dünyasında yaşıyorsun. <laughs> Sen kendine ait bir dünyan var. Gerçeklerle dolu olmayan o dünyada yaşıyorsun. <laughs> Şimdi diyor gel bizi balkonda çek. Hangi balkon? <laughs> Size bizim balkonu göstereyim.
Hayır, balkon derken kapı girişi anlamı.
Buyurun balkonumuz. Gerçi balkon gibi görünüyor şu anda.
Evet.
Balkon falan değil, kapı girişi.
Tamam. Bir dakika, daire kapısı girişi balkon gibi görünüyor.
Karşıdaki gerizekalılar da Tag Life'da onları çekiyoruz sanacak.
Tamam, boş ver. Hadi ya. <chuckles>
<laughs> Yüzümüze doğru tutuyoruz ya kamerayı. Ne bilsin adam.
Ha. İyi hadi tamam.
Biliyorsunuz bizim karşıdaki dünya güzellerini.
Tamam vazgeçtim. Vazgeçtim.
Kapıyı aç bari Mine.
Ben İzmir'de olsaydım bunun balkon, bunun kenarlarına çiçek doldururum.
Şu. Çiçekleri doldurmuşsun emmi o kesin.
Şu mu?
Yes. Bir merdiven çıktım, popomdan <laughs> soluyorum.
Yok canım.
Okey, içeri gidiyoruz biz. Kelle yiyeceğiz.
Benimle dalga mı geçiyordun?
Kelle gel beni yerli. Ballar, ne yapıyorsunuz? Saat 9.30 ve ben ağrı içerisindeyim. Şu an resmen bildiğiniz artık ağrı mıdır, sancı mıdır onu çekiyorum. İyiyim, çok kötü değilim ama nefes nefeseyim ve ağrım var. Normalde planım, sorularınızı yazmıştım. Sorularınızın bir kısmını yazmıştım ve onlara cevap verecektik annemle. Ben de annem de. Fakat kendimi hiç iyi hissetmiyorum. O yüzden affınızı rica ediyorum. Bu videoyu böyle kısa bitirmek de istemiyorum. Ama şu durumda <laughs> bana anlayış göstereceğinizi tahmin ediyorum. En son şeyden bahsettim mi bilmiyorum ama klinikte konuştuk ve 29 Aralık günü akşam 8'de yatışımın olmasına karar verdik. Eğer o zamana kadar kendisi gelmezse kızım.
29 Aralık olarak doğum tarihi belirledik. Bahsettim mi bahsetmedim mi bilmiyorum. Bahsettiysem affola. Bahsetmediysem lütfen yazın. Yarın daha detaylı açıklarım. İçeriden sesler geliyor. Yani bulaşık yıkıyor her zaman gibi. Dediğim gibi planım aslında şu an oturup size sorularınıza cevap vermekte ama kendimi hiç iyi hissetmiyorum. O yüzden yarın ümit ediyorum. Yarına kadar doğurmazsam. Yarın uyanınca <clears throat> yani yarınki gün içinde akşama bırakmayacağım ve sorularınıza cevap vereceğim, söz. Kusura bakmayın. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ben şimdi gidip uzanıp bekleyeceğim. Bu arada yarın biz hastane çantamın üzerinden geçeceğiz annemle tekrar. Ben zaten hazırlamıştım ama tekrar bakacağız. Ve muhtemelen yarın ben size bir hastane çantamda ne var videosu da çekeceğim. Ve onu da yarın belki yayınlarım ya da en fazla 1-2 gün içinde yayınlayacağım. Onunla ilgili istek gelmişti. Böyle bu kadar. <laughs> Bana bol şans dileyin. Bugün hem yürüyüş hem de hurmalar hem de belki annemin kelle paçası bilmiyorum işe yaradı. Şu an bir garibim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yarın görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.